Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Şey yapalım. Orada şey olsun zaten. Önce bir giriş olsun. İşte şey olsun. Ligin böyle fotoğrafı olsun böyle. Fotoğrafı olsun. Sonra böyle yalandan öyle bir şey olsun. Gir senin sesine geçelim.
Ee? Başka ne istiyor? Hoş geldiniz. Bugün
Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber ligimizin tanıtım maçını yapacağız.
maç yaparken konuşuyoruz işte. Anlayın artık. Anla. Amına.
Başladık.
Hadi hazır be, hazır be, hazır be.
Çınar'la.
Ne çınar ama. Arkadaşlar e-futbolda lig kuruyoruz. Dört tane takımımız olacak. Hepsinin kendine özgün stadyumu falan olacak.
Bu Milano stadyumu.
Evet. Dur bak ama bu işte dört beş tane şey olacak.
Çok iyi lan.
Bir dakika, ben kendi Estadio Emilitano'yu seçiyorum. Bu benim stadyumum. Bakın görünecek şimdi. Bu benim stadyumum. Tabii ki böyle şey yaptım. Ne yapacağım başka? Dört tane takımımız var. Birisi e Emorentina var. Sonra karşı tarafımızda F C Ham ha Hamza Boxia.
Hamza Siyah.
<laughs> Arkadaşlar ikinci takımımız ise F C Hamzusia.
Ya burada yazıyor işte bak.
Benimkinde yazmıyor oğlum.
Hamza Siyah. Hamza Siyah.
Hamzusia işte. F C Hamzusia takımımız var. Üçüncü takım olarak da bir beyefendinin takımı.
Merhaba.
Söyle adını.
Veremez bu.
<laughs> Mene Menemen City. Menemen City var arkadaşlar. Dördüncü spor olarak cips kokulu Ajax F C var.
Ne?
Evet adı öyleymiş ama.
Ne? Araba manyağı koyuyor.
Neyse başla hadi. Tamam ama. Hiçbir yere geçme.
Oha!
Geçme hiçbir yere, tamam mı? Evet arkadaşlar başlangıçta böyle olacak her şey. Bende niye kasıyor bu?
Ben de bir tık kastım.
Ebenin amı. Maçımız başladı, hadi konuşalım.
Evet.
Ya bak geriden başlıyor. Allah yanlış yaptım. Geriden başlayacaktım ben.
Evet. Ligimiz dört takımdan oluşacak.
Söyledik onu.
Ha, tamam, pardon. Ee, kupalar Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Lig, Türk Kupası ve Konferans Ligi.
Kupa. Kupa.
Kupa kupa.
Şey Kral Kupası var arkadaşlar. Ee, birincisi Elit Lig, el, el, Elit Kupası var arkadaşlar. Zaten ligimizin adı PES Elit Lig. PES Elit Lig oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ee,
Valla ee, işte dört beş tane kupamız var.
evet.
Kura çekimlerini de yaptık. İlk maç.
Hangi?
Oğlum biz Kerem'in he Kerox mu diyeceğiz? Şey cips kokulu Ajax F C.
Ben de Karok iyi.
Tamam. Kerox'la F C Hamzusia'yı yapacağız arkadaşlar. İlk maç olarak. Niye kasıyor? Normalde kasmıyor oğlum. Belki videoda kasmıyordur da bilmiyorum. Şimdi Mbappe.
Kapat kapat.
Ya sen şarkı açtın videoya.
Salak ya.
<laughs>
<laughs> Açtı şarkı yok. Şunlar galiba ga- şey promoda açmaya çalışıyor.
Gaz. Ara gaz. Arkadan gaz.
Ya boşver.
Ee,
Eee başka bir şey yok.
başka arkadaşlar.
Hamza arkadan.
E, herkes kendi stadyumuyla oynayacak. Haftada o ne oluyor? Haftada e, iki maç yani herkes
Ya niye, niye kasıyor bu kadar? Aldım aldım aldım.
herkes herkes haftada bir maç yapacak.
Geç içeri, neyse içeri geçelim.
Aa, evet internet çekmiyor ya.
Herkes haftada bir maç yapacak.
Hamza ayaklar.
Hafta sonları Şampiyonlar Ligi olacak.
Hamza ayaklar.
Of, o ayaklar ne şişik şişik.
<laughs> Eee başka?
Oğlum niye kasıyor bu?
Evet arkadaşlar e, form e, duyurular için Elitlik kuralı ilk hafta çekildi.
Kuralları söyle.
İlk, ilk hafta
Kural demedim lan, kurallar dedim.
Ha, kurallar yoksa ligde
Kırmızı bu arada. Ben arkadaşlar hiçbir animasyon falan atlamayacağız, çok güzel olacak.
evet. Haftada dört maç o, yaptık. Mesela dört maçta Cannavaro dört sarı kart yedi. Bir maç ceza alıyor. Ondan maç yedik maç ceza yedikten sonraki maçta ise tekrar sarı kart yerse tekrar bir maç daha ceza alıyor. Ta ki sarı kart e, yemeyene kadar o cezalar devam ediyor. Ondan sonra kırmızı kart e, iki sarı kartla beraber kırmızı olursa bir maç ceza ama direkt kırmızı iki maç ceza olur. E, mesela bir oyuncu sakatlandı ya ligde. O oyuncu e, mesela sakatlığına bağlı. Mesela e, bir köşede tedavi mi görüyor? Tedavi girip oyuna girdiyse o oyuncu en az bir maç oynayamaz. Yani küçük de olsa normal.
Yok lan öyle değil. Tam sakatlanırsa iki üç oldu.
Götüne bak ya.
Mesela tam sakatlanırsa iki veya üç maç ceza. Hani ona değişecek çünkü müdahaleye göre biz seçeceğiz onu.
Hamza. Birinin kıçına bacak girdi. Ramponda.
<laughs> Ya oğlum ne anlatıyorsunuz ya? Neyse tanıtım maçı yapıyoruz arkadaşlar. Bu ligin ilk hazırlık maçı gibi bir şey. Ha, F C Hamzusia'yla A C
Evet. Ben. Emorentina olsa alakalı yok.
Ne diyorsun ama? <laughs> Arapça konuşmaya çalışıyor arkadaşlar. Kusuruna bakmayın oğlum.
F C Emorentina Indoya.
Çekil şöyle yani.
Dur lan.
Evet.
Alın şunu, alın şunu amına koyayım ağzına yara yapacak. Alın şunu şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, ligle alakalı
<laughs> Evet arkadaşlar, ligle alakalı. Tam bağırma.
Bağıralım şimdiki esnek.
ligle alakalı konuşalım. Daha ne kaldı konuşmamız?
Kura var işte ilk hafta e...
İlk hafta kuralları bilen ben de Çınar yazsın. Yok ben de Kerim. E, Emo'yla
Neyse.
Emirhan'la Çınar.
Ee, arkadaşlar.
Ben de Kerim. Ama e, şeyde ise Timsah Kupası'nın kuralları da çekildi. Oha ne yapıyor?
<laughs> Sana böyle geçirdin diyor. <laughs> Ben söylemiyorum bu anlamları bu.
<laughs> Senin bunlar bir gol yiyecek.
Ya ne yapıyor Çınar ya?
Allah belanı.
Ayağını soktum çekirdeği. Arkadaşlar beş yüz liraya satıyorum Çınar ayak kokulu çekirdek. Neyse arkadaşlar. Ee, ne diyecektim? İlk maç yirmi Ağustos Çarşamba günü
Bacaklar uzun olduğu için işler gözükmüyor.
Beşte.
saat beşte e, Kerox'la
Hamza Siyah.
he, F C Hamzasiya var. Sonra da sekiz buçukta ise A C Fiorentina ile Menemen City var arkadaş. Tek ismi yabancı olmayan Çınar Efe biliyor musun? Ama o da yarım yabancı.
Yabancı aslanlar. <laughs>
Benim ismim Kerox. Güzel seçiyor.
Yok ne?
Kerox daha iyi ya.
Ama şuraya direkt bütün bir kendi de yazın ama.
Yok neymiş Ajax mı?
Bir de ismi neydi onun? Normal ismi?
Ajax, direkt Ajax.
Hocam.
Hayır Menemen City falan Menemen ayak kokulu bir şey diyordu.
Hocam şuraya bir kesebilir miyim?
He, cips kokulu ayak
Ya
Pardon.
City.
siktirsin gitsin ya. Onunki Kerox olsun, logosunda ayak yapın kardeşim.
<laughs> Allah Allah. Ee, ben buraya koyarım logoları arkadaşlar. Bitti mi maç? Ha?
Kerox ya.
Bu arada maçlar sekiz dakika uzunluğunda olacak.
Evet.
Ee, kura ha, Timsah Kupası kuralları da çekildi. Yarı finallerde benle Kerim, yani e, A C Fiorentina ile Kerox F C.
Batılı.
Diğer tarafta da Hamza, yani Hamza ile Çınar. Menemen City ile evet.
Hamza Siyah ile Menemen City. Hamza Siyah. Arkadaşlar çok basit aslında.
Beyler patlatıyoruz.
Yo, hayır hayır ağzını sıçarım yapma kanka ya.
İki önceki.
Oğlum on bir dakika oldu, ne ara lan?
Maç on dakika değil miydi bu?
<laughs> Oğlum siz sokağın içindesiniz. Vur var ben şimdi.
İş kanka.
Al bir yerlerinde sokar.
Para benim anlamadım.
Dur ne diyecektim başka? Lan oğlum ya niye kasıyor bu kadar ya?
Hadi.
Hamza,
İçeri geçirmiyor.
Kasmasana ya.
Hamza ayağını geri yapsana.
Arkadaşlar Çınar şu an ev sahibi olduğu için ona da teşekkürler.
He bir de arkadaşlar herkes kendi, e, mesela ev sahiplerini seçtik. dokuz haftada herkes kendi evi ya da şey e, deplasman falan diye oynayacak. Ben galiba video çekiyorum diye böyle.
Evet.
Ama harbi kasıyor. Abartma ama.
Geçeceğiz şimdi.
Sularınızı içseniz ama suları içmeniz bir şey yapmaz.
Ben içmeyeceğim oğlum.
Hamza sen?
Bekle bekle. Aa makalenin annesini.
Şimdi burayı sıkacak.
Şimdi arkaya.
Şimdi arkadaşlar Hamza'yı buraya yerleştirdim.
Ha bu arada arkadaşlar böyle maçta konuşacağız. dokuz haftadan oluşacak maçlar. Ee, ilk ilk üç hafta yani ilk yarıda.
Aa bakma. Neyse kanka. E, ne, ne kankası? Ee, ilk yarıda...
Ferhat'a
Ya oğlum susana ya. Ferahlı da amcık tadında diyor ya. <laughs> Allah'ım ya. Ben burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Adam ferahlıdan amcık tadında diyor ya. <laughs> Salak ya. Allah. Lan niye gülüyorsunuz? Allah Allah.
Tamam.
Ferahlatın amcık tadında. Ee, ne diyecektim? Arkadaşlar ilk üç haftada yani ilk yarıda...
Bunu bana döndüre pişman ettim de.
Kes amı.
<laughs>
<laughs> Ya sus kanka sus lütfen sus. Ee, şey ilk üç haftada Timsah Kupası'nı yapacağız arkadaşlar. Ee, Timsah Kupası'nda da böyle challenge'lı mallange'lı bir kupa olacak. Onda daha çok şey e, küçük takımların yani iki, üçüncü ve dördüncü takımların daha ön planda olmasını planlıyoruz. Evet arkadaşlar evde bir darbe planı yapılıyor ama boş verin siz. Hamza da boğuluyor. Oğlum niye değişmiyor? Harry Kane al artık ya.
Evet.
Tamam arkadaşlar değişiklik yaptık. Ee, başka ne bahsedeceğiz? Ha ikinci haftada Kral Kupası'nı oynayacağız arkadaşlar.
Ha, aynen.
Ee, lan bende mi top? Allah. Kasıyor, bir kasıyor var ya. Top bende miydi lan?
Hamza oynarken yemek yiyor, keyfine kapatıyor.
Lan bura benim kalemiydi.
Oraya bir saat bir saniye sonra oturmuş abi. Hamza orayı temizle lan.
Hayır. Öyle
Oh!
Hoca gitti dokuz.
<laughs> Ya Allah!
Emek verme.
<laughs> Hamza'ya darbe.
Darbe ben.
O ışınlanmıyor kanka, ne oluyor?
He?
Kanka ne yaptın?
Kanka sen daha çok parlıyorsun. Amcık kokulu.
Biraz yaptım. Alamıyorum ben de.
Hamza bir şey bilmiyorum.
Aa! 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 Aa!
<laughs> Dokun dokun sakat dokun.
Ya ben o topun amına koyayım.
Sakat dokun.
Ben o topun amına koyayım.
Bu arada bir tane arkadaşımız arkadaşlar yani kilo vermeye çalışıyor, kilo veremiyor.
Ne diyorum? <laughs> Yardımcı olun arkadaşlar. Kimse.
Ferahladım. Kilo verme tabii.
Sorularınızı içecek misin?
İçmeyeceğiz.
Aa, ne ki?
Oğlum senin ya.
Hadi içeri girelim.
İçeri gidelim. Çınar bizi dövmeye gidiyor. <laughs> Kanka sus sus sus.
Şunlar bizi, şunlar bizi öldürüp gidin dövemiyor.
Yürü amına kodum.
Lan bu ne? Top geldi. Oh, Messi. Messi. Messi.
Gerçek hayatta böyle olsa Messi böyle miydi oğlum?
Aç şunu. He?
Ama
He? Oo.
Hamza oraya nasıl bela belamı sikmiş ama orayı.
Sus kanka sus sus.
ben ne yaptım? Hadi. O biraz daha güzel.
Oo, aman gene donuyor.
Eee gittim.
Sizin liglerle alakalı sorularınız varsa lütfen yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Maç devam ediyor. Gol!
Bir de gol diyor garibim.
Allah'ım Allah.
Ben e, sonra üçüncü
Ya bir dakika ne bir dakika ne amını siktiğimin oyunu. Amını siktiğimin oyunu.
üçüncü, üçüncü çeyrekte de üçüncü çeyrekte de e, Avrupa maçları olacaktı.
Hadi bakayım.
Ne yapıyor?
Bir daha öyle bağıra bağıra küfür eden olursa var ya.
Lan kendin dedi. Kendi amcık kokusu o yok.
Hayır. Öyle anlatacağım amcık kokusu. Ne yapalım?
Allah. He arka bitti ki.
Evet.
Hamza hesapladım. <laughs>
Arkadaşlar ligde böyle olmayacağını sözünü veriyorum. Hamza siyah taraftarları buradan sağlam yolluyorum sağlam.
Arkadaşlar size özel formamızı da gösterelim. Finallerde kullanacağım forma bu. Bomboşunu aldım. Artık finallerde bunu kullanacağım bakın.
Niye? Niye finaller?
Üçü, üçüncü formayı bakın göstereyim.
Niye finaller?
Bunlar bizim şeyler. Ha?
Niye finaller?
Ha arkadaşlar bir de Dünya Kupası da var.
Ne?
Ben ayarladım. Ya kardeşim kurucu benim. Bana ne ama. Ben senin hangi teknik direktörü kullanıyorum? Amorim mi? Ha.
Olmadı.
Bari yirmi dakikayı tamamlansın diye ne yapacağım bak şimdi.
Luis Roma.
Ha, o daha iyi değil mi ya? O bende yok mu?
Daha güzel.
Teşekkür ederim. Diğer lig videoları da izleyin. yirmi bir Ağustos'ta size video gelecek ama biz yirmi Ağustos'ta e, videoları çekmiş olacağız. yirmi bir Ağustos beşte Kerox ve F C Hamzusiya maçını takip edin. Hadi görüşürüz.